Selam arkadaşlar, Berkay'dan Tarih Notları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Türk sinemasının önemli isimlerinden biri olan Adile Naşit'in bugün doğum günüymüş. Onunla ilgili özel video yaparak anmak istedim. Adile Naşit kimdir? Adile Naşit 17 Haziran 1930 yılında dünyaya gelmiştir. Tiyatro oyuncusu annesi Amalia, anne tarafından Ermeni, babası komedyen Naşit Özcan, baba tarafından ise Rum'dur. Öğrenim hayatı 14 yaşında bitmiştir. 14 yaşındayken İstanbul Şehir Tiyatroları Çocuk Tiyatrosu'nda başladı. 1947'de ilk defa Yara filmiyle filmlerde oynamaya başladı. Ertesi yıl Lüküs Hayat'ta kendine has gülüşüyle beğeniler kazanmaya başladı. 1950 yılında Ziya Keskiner'le evlendi. Ziya Keskiner'le evliliğinden 2 yıl ardından sonra Ahmet isimli bir çocuğu oldu. Fakat Ahmet ortaokulda kalbinden rahatsızlanınca ameliyat olmak zorunda kaldı. Ameliyat sonrası komaya girerek 16 Haziran 1966 yılında vefat etmiştir. Adile Naşit böylece evlat acısı çekmeye başladı. Adile Naşit sinemalara devam etti. Adile Naşit Ahmet'in vefatından sonra Türk sinemasında yeniden görünmeye devam etti. 1976 senesinde en iyi kadın oyuncu olarak seçildi. Hababam Sınıfı serilerinde Hafize Ana ile Türk halkının evinde misafir oldu. 1985'te yılın annesi unvanını aldı. Çünkü anne karakterini çok iyi bir canlandırmayla gerçek bir anne gibi hissettiren bir oyuncudur. 1982'de ise eşi vefat etti. Adile Naşit ertesi yıl ise Cemal İnce ile evlendi. Adile Naşit bizim gülen yüzümüz olmuştu. Adile Naşit 11 Aralık 1987'de vefat etti. İyi ki vardın Adile Naşit. İyi ki vardın Hafize Ana. Adile Naşit ilgili özel video yaptım. Ona geçmeden önce videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna, yorumlar yapmayı da unutmayınız. Videomuz az sonra yayında olacak. Kuzucuklar seni unutmadı. Adile Naşit, sevgiyle anıyoruz.
Geliyorum al. Ay,
O ne be?
Yakıştı mı?
Bana bak.
Ne?
Bu karı tavuk mu ya?
Ne oluyor burada?
Mahmut Hoca.
Ufak bir yangın çıktı da hocam.
Söndürdük işte.
Özel Çamlıca Lisesi son sorumuz. Franco öldükten sonra İspanya tahtına kim geldi?
Söyleseniz ulan!
Evet, İspanya tahtına Franco'dan sonra Mahmud Hoca gelmiştir.